Yok, seni seviyorum. Sagopa'ya.
Ceza elimden tut.
Tut beni ya. <laughs>
Tut kolumdan çek götür beni.
Tripkolik bu sanaydın abi.
Ceza tut beni, tut. Tut. Yarrağımı tut ya.
Anca sikim.
Bir kişi daha var, adını söylemeyeceğim.
Neyim var ki?
Başka kim var amına koyayım?
Evet. Kim var lan?
<laughs> Kim?
Lan no birden büyük yavşak mı var ya?
Alt kat. Aa. Alt kat var oğlum da. Amına ya.
Dur, SAB var. Senin de amına koyayım. Sonra kim var? Söremsi var. Senin de amına koyayım.
Alayım. Alayınızın amına koyayım ya.
Dur dur. Sultana var.
Say my name.
Karı senin de amına koyayım.
Rap'i niye sikiyorsunuz lan? Amına koduklarım.
Niye? Niye? Niye?
Ha? Ha ha.
Sultana. Sultana Lil Kim gibi rap yaparsan anca belki o zaman tutarsın.
Belki böyle amını falan yaralarız yani.
Sultana!
Orospu. Çok mu terbiyesiziz lan? Evet. Evet.
Tripkolik. Bir dakika, ne içiyorsun da tribe giriyorsun anlamadım ki.
Trip kolik ne lan?
Arabesk yeni karı ya.
Va hadi ya canım benim.
Tabi Ahmet Kaya beatlerine falan giriyor.
Şimdi onun arkası vardır, sallamayla keser bizi ya. Neyse şarkıya girelim.
Lan boş ver oğlum. La beat bitti, şarkıya girelim
Değil mi lan, yeter artık.
<laughs>
yeter.
<laughs> Harbi şarkıya girelim lan. Ankara bizim lan, var mı?
Ya.
Neyse.
Yo yo yo.
Tamam beat bitti lan, beat.
Yeah, aranan adam.
Ver hadi.
Benimle olmak için sıraya giren kaşarlar. Yerin bura değil hip hop, kalk ve toparlan.
Yeah.
Topaçla oynayan bebe diss ataysa benim elimde olmaz sevgiline senden kiss atarsa. TV'ler saçmalık, gazeteler reklamsa neden rap yapamayan herkes geri döner breakdance'a.
Yeah.
Güzelliğini kaybeden manken pop yapar durma. Popo görmekten çekti tombala Pascal Nouma.
Oh.
Shake popolar karı kız rapçi klibi zaten %90'ında sarışınlık ya da zenci tribi. Çek tipimi mi? Alt kat geliyorum hazırlan, geriye kalan %10'undaysa jetli tribi. Takdim edilip gelinen her yol doldu tozda, izdivaç tatmin etmez seni erkekleri antropozda. Sizce bir numara Denizlili horoz mu? Yaptığın flow Lil Kim kadar orospu.
Ne oldu lan göt?
Göt.
No yarram.
<laughs> Gene amına koyduk la.
Ne oldu göt?
<laughs> La helal var ya.
Ne oldu bir amına koyayım?
Ben de amına koyayım.
<laughs> Lan.
Koyacağım. Bak beat kesildi. Sırf koyacağım demem için lan.
<laughs>